Sevgili ruh, şimdi sana anlatacaklarım son derece önemli. Belki de hayatının gidişatını değiştirecek kadar ciddi bir durumla karşı karşıyasın. Bu yüzden dikkatle dinlemen gerek. Hayatına oldukça yakın olan bir kadın farkında bile olmadığın şekilde seni etkilemeye başladı. Ancak bunu iyi niyetle yapmıyor. Kalbinde sevgiyle hareket etmiyor. Sana destek olmak, gelişmeni görmek gibi bir arzusu yok. Aksine büyümeni engellemek için gizlice adımlar attı. Ve belki de bunun etkilerini şimdiden hissetmeye başladın. Kendine bir sor. Son zamanlarda hayatın durmuş gibi mi hissediliyor? Daha önce kolayca yaptığın şeyler artık daha zor mu geliyor? Etrafında görünmez bir ağırlık mı var? İçinden çıkamadığın bir durgunluk, ilerleyemediğin bir yol varmış gibi mi? İşte bu tesadüf değil. Görünürde açıklanması zor bir şeyler oluyor ve bu kadının bunlarla doğrudan bir ilgisi var. Bugün melek rehberin sana bu gerçeği açıkça söylüyor. Bu durum bir anda ortaya çıkmadı. Bu kadın seni uzun süredir takip ediyor. Attığın adımları izledi, içindeki zaafları fark etti ve nasıl harekete geçmesi gerektiğini çok iyi planladı. Sen hiçbir şeyin farkında değilken o perde arkasından etkisini göstermeye başladı. Ve şimdi o gizli hamlelerin sonuçları hayatının her köşesinde hissedilmeye başladı. Ama korkma, güç senin içinde. Bu karanlık oyun seni sonsuza kadar esir alamaz. Yorumlara ben özgürüm ve kötülükten korunuyorum yaz. Çünkü bilmelisin ki hiçbir karanlık ışığın karşısında varlığını sürdüremez. Eğer şimdi harekete geçmeye karar verirsen hiçbir negatif enerji sana zarar veremez. Bu tuzak kaldırılmalı ve sen bugün bunun nasıl yapılacağını öğreneceksin. Bu mesajı almak bir tesadüf değil. Evren seni uyandırmak istiyor. Artık gözlerini açma ve kendini koruma zamanı geldi. Yapılan şey geri çevrilebilir ama geç kalmadan harekete geçmen gerekiyor. Yorumlara tüm kötülüğü kırıyorum ve ışıkla korunuyorum yaz ve kendini buna hazırla. Gizlenmiş olan her şey artık açığa çıkmak üzere. Seni koruyan, yolunu aydınlatan ve her an yanında olan meleğini yeniden hatırlamanın zamanı geldi. Çünkü gerçek sandığından çok daha karanlık olabilir. Bu kadın yalnızca seni kıskanmakla kalmadı. Aynı zamanda hayatının durmasını, sıkışıp kalmanı ve önündeki yolların görünmeyen bir şekilde kapanmasını sağlamak için harekete geçti. Seni çok iyi tanıyor. Hayallerini biliyor, inançlarını biliyor, seni güçlü kılan her şeyi fark etmiş durumda. Bu yüzden seni en zayıf anında, en hazırlıksız olduğun yerden vurmaya çalıştı. Belki bazı işaretleri fark ettin. Daha önce kolay gelen şeyler şimdi içinden çıkılmaz hale mi geldi? Açık olan yollar birer birer kapanmaya mı başladı?
Ruh halinde tuhaf bir değişiklik, bedeninde açıklayamadığın bir ağırlık mı var? İçin bitkin, zihnin yorgun mu hissediyor? Sebepsiz bir endişe, görünmeyen bir gölge seni takip ediyormuş gibi mi geliyor? Bu hislerin hiçbirisi paranoya değil. Bunlar gerçek. Gerçek ve etkili bir müdahalenin izleri. Eğer bu satırları okuyorsan bu kadın sessiz ama karanlık yollarla sana ulaşmış olabilir. Ve en tehlikeli olan ne biliyor musun? Belki onun kim olduğunu hala bilmiyorsun. Çünkü o ustaca bir maske taktı. Kendini iyi niyetli, sevecen, destekleyici biri gibi göstermeyi başardı. Gülümsedi, dostça davrandı. Ama içten içe seni her adımda düşürmek, geri planda kalmanı sağlamak istiyordu. Ve bunu neden yaptı biliyor musun? Kıskançlıktı onu yönlendiren. Senin ışığına dayanamadı. İçindeki parıltıyı kabullenemedi. Sahip olamadığı şeyleri sende gördü ve bu da içini yakıp geçen bir öfkeye dönüştü. Senin hayatının parıltısı onun karanlığına ayna oldu. Çünkü o hiçbir zaman senin kadar içten güçlü, umut dolu olmadı. Ama bilmediği çok önemli bir şey vardı. Karanlıktan gelen hiçbir şey ilahi ışıkla korunan birine zarar veremez. Şimdi sana düşen görev bu enerjiyi kırmak, içindeki gücü uyandırmak ve senden çalınmak istenen her şeyi geri almak. Dengen yeniden sağlanabilir, ruhun yeniden hafifleyebilir. Yeter ki bu gerçekle yüzleşmeye ve bu bağdan özgürleşmeye hazır ol. Yorumlara yaz. Tüm negatif enerjiden arınıyor ve ilahi ışıkla korunuyorum. Çünkü bu sadece bir mesaj değil, aynı zamanda ruhunun yeniden doğuşu için bir çağrı. Unutma, hiçbir büyü ışığın koruması altındaki birine dokunamaz. Hiçbir karanlık aydınlığın olduğu yerde var olamaz. Ama bu zinciri kırmak için hemen şimdi harekete geçmen gerekiyor. Çünkü zaman senin lehine işlemiyor. Bu kadın seni zayıflatmak, enerjini düşürmek, yollarını kapatmak için elinden geleni yaptı. Fakat onun bilmediği çok daha derin bir gerçek var. Sen çok daha güçlü bir bağa sahipsin. İlahi olanla olan bağın. İlk yapman gereken şey bu durumdan duygusal olarak uzaklaşmak. Korkma. Çünkü korku karanlık enerjiyi besler. Öfkeye kapılma. Çünkü öfke seni o kadına bağlar. Panik yapma. Çünkü panik ruhsal gücünü zayıflatır. Bunun yerine şimdi tüm kalbinle seni gerçekten koruyacak olan güce yönel. Gözlerini kapat ve kendini baştan ayağa altın rengi bir ışığın içinde hayal et. Bu ışık doğrudan ilahi kaynaktan gelir ve seni adeta bir kalkan gibi sarar. İçine huzur verir, güç verir. Hiçbir karanlık bu bariyeri geçemez. Hiçbir kötü söz bu kutsal çemberin içine sızamaz.
İşte gerçek gücün burada saklı. O kadın gizli yollar, sessizce söylenen kelimeler ve karanlık yöntemler kullanmış olabilir. Ama sen, sen çok daha güçlü bir şeye sahipsin. Sen ışığa sahipsin. Ve ışık her zaman kazanır. Gerçeğe, adalete ve ilahi korumaya olan bağın. İşte şimdi o bağı tüm hücrelerinde hissetmeye başladın. İçinden bir ses sana fısıldıyor, değil mi? Evet, bu enerji artık çözülmeye başladı. Çünkü karanlık olan hiçbir şey ışığın karşısında varlığını sürdüremez. Zayıf olan güçlü ışığın titreşimine dayanamaz. Kıskançlıkla atılan hiçbir enerji ruhuna ulaşamaz. Ve sen bu dönüşümü hissediyorsun. Üzerine yöneltilen o görünmez saldırının artık etkisini yitirmeye başladığını fark ediyorsun. Ruhundaki o sıkışıklık gevşiyor, kalbindeki ağırlık hafifliyor. İçinde yeniden doğan bir özgürlük hissi yükseliyor. İşte bu, enerjinin çözüldüğünün en açık göstergesi. Şimdi sıra geldi bu özgürlüğü mühürlemeye. Bu negatif enerjinin yeniden sana ulaşmasını engellemenin zamanı. Tüm sistemin değişmek üzere. İçsel dengelerin yeniden kuruluyor. Zihninde açıklayamadığın bir huzur, bedeninde hafiflik, kalbinde umut. Tüm bunlar korunduğunun işareti. Artık karanlık sana dokunamaz. Çünkü sen sarsılmaz bir ilahi kalkanla çevrilmiş durumdasın. Ama gökyüzünün sana söylemek istediği çok önemli bir mesaj daha var. Bu yaşadığın şey seni durdurmaya yönelik bir denemeydi. Ruhunun gücünü test etmek isteyen karanlık bir çabaydı. Ancak senin ruhsal görevin bu dünyada çok daha büyük. O yüzden bu engel sadece küçük bir sınavdı. Asıl yolculuğun şimdi başlıyor. Bu kadının yaptığı şey tek başına değildi. Onun içini saran öfke, kıskançlık ve seni durdurmaya yönelik karanlık arzular tarafından yönlendirildi. Ama o en büyük gerçeği bilmiyordu. Sen asla yalnız değilsin. Seni gözeten, seni koruyan, seni hep destekleyen çok daha büyük bir güç var. İlahi olan senin yanında. Meleklerin seni sarıyor, yolunu aydınlatıyorlar. Ve şimdi yapılan her şey, sana gönderilen her kötülük geldiği karanlığa geri dönüyor. Bu bir son değil. Bu senin yeniden doğuşunun başlangıcı. Artık önün açık, enerjin seninle ve hiçbir karanlık bu ışıltının önünde duramayacak. Yorumlara yaz. Karanlığı geri gönderiyorum, ışıkla korunuyorum ve ruhum özgür. Çünkü şimdi gerçek sen ortaya çıkıyor. Artık kim olduğunu hatırlıyorsun. Gücünü, ışığını, ilahi bağlantını. Ve unutma, bu dünyada yalnız değilsin. Seni gözeten, koruyan ve yolunu aydınlatan ilahi güçler her an seninle. Eğer bu mesaj senin kalbine dokunduysa, bu tür ilahi rehberliklerle yolunu aydınlatmak için kanala abone ol. Yeni mesajları kaçırmamak için bildirim zilini aç.
Ve senin gibi ruhların da bu koruyucu sözlere ulaşması için bu videoyu paylaş. Çünkü ışık yayıldıkça çoğalır ve sen o ışığın ta kendisisin.